Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History 2'ye devam edeceğiz. Uzun zamandır biliyorum video gelmiyor. Buna sinirlenmiş olabilirsiniz ama unuttum bayağıdır. Neyse, bence direkt başlayalım. O 1200 serisinden ne oldu diye sorarsanız onu hiç vallahi oynamak istemiyorum açıkçası. Oynamak istemiyorum değil de o kayboldu. Onu bulamadım. Yani silindi mi ne olduysa artık bilmiyorum, bayağıdır çekmediğim için. Bu yüzden direkt ben 1440'tan başlamak istiyorum. Osmanlı'yla devam edeceğiz. Gene zorluklarımızı falan ayarlayalım. Şöyle. Daha zaten başka bir ayarımız yok. Taberistan yok. Neyse. Yok, kaçıncıyız? Üçüncüsü. Oha lan, bu 157. Bu kadar da ha, 498 tabi doğru varmış. Neyse, başlatıyorum ben. Hadi başlatalım. Şimdi ilk Konstantine'yi bir alalım. Bir dakika. Tamam, şöyle şuna. Lan 31 oldu. Uğurlu bir sayı demek. Az önce de Diyarbakır oldu. Şimdi ordu bakımına şöyle bir verelim. Hatta ordu bakımına ver hepsini ama. Osmanlıyız biz, ne yapalım. Değil mi? Tamam. Şimdi 425 asker mi basıyormuşuz sadece? Ben şimdi geçiyorum direkt turları. Acaba durdursam mı ya? Böyle siz sıkılırsınız bence ya, böyle bekleye bekleye. Bu arada şöyle bir şey diyeyim. Şimdi sınav haftası yine başlıyor ya. Şimdi yine bayağı gelemeyecek ama yaza girdiğimiz için açıkçası video atmaya çalışacağım. Yani tabii bu da inşallah diyorum yani, belki de atamayız falan şimdi. Sıkıntıya gireriz vallahi. Tamamdır. Şöyle bas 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 bas. Tamamdır. Bastık beyler. Bu arada ayılar bir şey yapıyorlar da. Bu arada çok fena bir şey yapıyor. Lan bu ne? Ya dayı beni asimilasyonla uğraştırmayın ya. Kaç kere dedim ya. Subhanallah ya. Bir dakika şimdi. Tamam, dal şimdi buna. Ne? Hay senin asimilasyonuna da, sana da, senin anlaşmana da, neyse öyle. Ben bir durdurayım. Hadi devam. Candaroğullarına saldıracağız. Arkadaşımız bir şey olsun bak.
Vallahi toprak topraktır, ne yapalım. Dalacağız mecbur. Şöyle, hadi dalla. Bitti bitti. Sen şimdi bok oldun artık. Biz aldık seni. Dur yerine. Subhanallah. Lan. Bugün ikinci kere karşıma çıktın. Çok kötü bir şey. Tamam, burası bitti. Şimdi biz nasıl daha çok asker doğru değil mi? Bir saldıran biziz. Tamam tamam tamam. Burası da tamam. Şimdi ne yapak? Hangisinden dalmalıyız? Burası. Değil mi? Burası. Aynen. Beyler buraya değil. Kastamonu'na gitmiyoruz. Vallahi gitseydik de ne yerdik? Kastamonu neyi meşhur? Vallahi bilmiyorum. Tamam, şuraya şöyle bir 3000 yolla hadi. Şuraya da bir 3000 yolla. Buraya da bir tane 3000 yolla. Tamam. Şimdi bekleyeceğiz. Lan sırası mı geldi ya? Kız bu nedir? Hadi lan. Tamam, şöyle şunu da yaptık mı? Lan. İnşallah Girit bunda değildir. Girit sende mi değil? Tamam. Güzel. Beni uğraştırmadı. Ya da dur ya. Tamam, buna gidiyorum ben. Siz de buna girin. Tamam. Gitti gitti. Sanki ufak zorlandık gibime geldi ama bir şey olmaz. Çok mu asker? Çok asker kaybettik aga ya. Çok asker ölüyor. Kötü. İki savaşta nereden baksan. Vay be. İki savaşta 6000 asker, 7000 asker kaybettik. Ve ikisi küçük savaş yani. Daha bak ne kazanmışız. Daha 100.000 ekonomimiz var. 30.000 ekonomi kazandık. Daha ne bu? E şimdi bizim buna bitmedi değil mi? Ne kadar var? 14 tur. Neyse biz bunlara dalarız. Bu nasıl bu kadar güçlü oluyor? Ben anlamadım. Şurada birkaç tane toprağı var. Ondan çok güçlü oluyor. Garip yani. Bizim burada dalacağımız başka kim var? Trabzon'a mı gitsek ya da ya? Dur, Trabzon mu? Bu mu? Yok, bu. Zaten askerimiz yok. Vallahi bir de uğraşamam. Şöyle. Bir şeyle işte. Tamam, ben yine bir para basayım. Başlatacağım yine beyler, hadi görüşürüz.
Selamlar. Oğlum Bizans savaş açtı lan. Asimilasyonlar falan tamamladım da şerefsiz Bizans bize savaş açtı ya. Ya bilmiyorum ki anlaşmanın bittiğini bilsem ben dalardım Allah Allah. Terbiyesiz köpek. Ya başkenti bomboş bırak. Gerzek. Vallahi gerzek de yağma mı yapıyor? Yağma yapma vallahi gelir İstanbul'da yağma yaparım ha. Terbiyesiz. Ne diyorsun lan? Hadi. Aha başkent düştü. Bok oldu sen şimdi. Ben şimdi nasıl asker basacaksın hadi söyle bana. Ya basamayacaksın, öldün işte. Senin işin daha bitti. Bir dakika dur ya. Şöyle. Şimdi bu da buraya gelmiş. Bunları da alalım. Tamamdır. Düşürüyoruz biz yavaş yavaş ya. Tamam. Valla Ege'yi kaybettik ama olsun. Alacağız biraz. Lan. Dayı bir salın vallahi salın ya. Tamam biz girmeye devam edelim. Şu an %63'teyiz. Nasıl oluyorsa artık. İlerliyoruz Allah. Ama çok yavaş. Çok yavaş, çok kötü ilerliyoruz. Ya hareket puanı nasıl bitiyor oğlum? Bizim hareket puanında bir şey olmuş. Ya tamam da. 2 saat ne kayıt mıyıt yapıyor? Ya bana ne? Burada biz yeniliyoruz, sonra Allah saldırıyor. Yani asker 10'dur. Git dayı ya. Subhanallah. Gene beni kızdırdılar ya. Gene bitti bak. Hocam artık şükür artık bize ver şu sırayı da. Biraz da biz dövelim yani.
Ha, ölüyor. Ya birisi şu adamlara harbi alsın aga ya. Yeter valla. Bunlar böyle duruyorlar ortada. Tamam ya, bitti bu. Bitirdik beyler ya. Bize saldırmanın bedelini ödediler. La uçak bu kadar büyük müymüş? Oha. Küçücük uçağı 1000 metre. Geri dönelim. Tamam, yendik. Bitti. Bir tur daha bekleyelim. Tamamdır. Ver lan hepsini. Terbiyesiz köpek. Ne kadar zaten askerimi öldürdün. 10.000 askerim yok lan, 9.000 ölmüş. Ne olsun, gene çok ölmüş. Benim de alıp veremediği bir şey var da ben anlayamadım. Bak şimdi o zaman şöyle yapalım. Gene buradan dönsün bunlar. Bakalım ekonomide durum ne? Çok arttı. La, hadi. Oh. Ya niye biz böyle uğraşıyoruz ki? İkiniz de gidin. Neyse beyler. Ben sizi gene çağıracağım. Hadi beyler devam ediyoruz. Hadi devam et. Şurada hemen savaş ilerleyelim. Bunu da alalım. Ya 4 ülke almış olalım. Tamamlayalım ya şöyle. Gitsin gitsin hemen. Sonra zaten görüşürüz diyeceğiz. İnşallah yarın da video atabilirim. Tabii boş olursam. Neyse. Şöyle şunları hemen yapalım. Vay zaten beleş yapar. Neyse beyler görüşürüz. Bugün Bizans bize artistlik yaptı. 4 ülke fethettik. Güzel yani. Bakalım ne kadar gelecek. 70.000 de herhalde. 67.000. Çok lan. Neyse, yok 70.000 de değildik ya. Kaçta başlıyorduk? Ha, 80.000'de aynen 80.000. 57.000 falan, neredeyse 1,5 katı 2 katı falan gelişmişiz ülkemizin. Bence gayet iyi. Yani. İyi hadi görüşürüz o zaman. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim beyler.